Sevgili dostlar, herkese merhaba. Bugün sizinle ilginç bir video ile beraber olacağız. Türkiye'den kilometrelerce uzakta, Meksika'da bir mutfakta Türk yemeği yapılıyor ve ben bu videoyu sizinle paylaşabildiğim için çok mutluyum. Öncelikle buradan Hatice Ünlü Alkaya hocama teşekkür etmek istiyorum. Şimdi bildiğiniz üzere koronavirüs yani Covid-19 ile birlikte hepimizin hayatı alt üst oldu ve evlere kapanmak zorunda kaldık. Eğitim süreçleri sekteye uğradı ve bütün kurum ve kuruluşlar eğitimlerini uzaktan eğitim sistemlerine entegre etmeye başladılar. Türkçenin yabancılara öğretimi özeline baktığımızda da gerek Türkiye'deki üniversitelerin tömerleri, gerek Yunus Emre Enstitüsü ve Türkiye Maarif Vakfı gibi kurumlarımız imkanlar dahilinde öğretim süreçlerini uzaktan eğitim sistemlerine çevirmeye başladılar. Bu süreçte Yunus Emre Enstitüsü'nün ders anlatım videolarının çekildiği YouTube kanalında bir oynatma listesi oluşturuldu. Ve yine Türkçe Öğretim Portali her gün dünyanın farklı ülkelerinden binlerce öğrenciyi misafir etmeye başladı. Tüm bunlarla birlikte özellikle Amerika'da, Güney Amerika'da Türk dizilerinin etkisinin de olduğunu düşünüyorum. Ciddi anlamda Türkçe öğrenmeye karşı bir talep olduğunu duydum. Ve Yunus Emre Enstitüsü bu talebi karşılayabilmek için büyük bir gayretle, tabiri caizse canla başla çalışmalar gerçekleştiriyor ve şu an uzaktan eğitim sistemleri üzerinden Güney Amerika'da farklı ülkelerde ücretsiz Türkçe kursları verilmeye başladı. Şimdi benim bu paylaşacağım yemek kursu da aslında bu kurslardan sadece birinde gerçekleşen güzel bir örnek olacak. Tabii burada bu süreçte yer alan hocalarımızın da emeklerini yadsımamak gerek. Çünkü ortada yeni bir sistem, yeni bir düzen var ve hızla buna uyum sağlamaya çalışıyorlar. Kendileri içerik üretiyorlar ve öğrencilerine örnek oluyorlar. Buradan Hatice Hoca'nın kendi hazırladığı videolara dikkat çekmek istiyorum. Neden? Çünkü ben öğrencilerin bazı şeyleri görerek, yaşayarak öğrenmelerinin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Bununla ilgili Mehmet Saydam Hoca ile akademik bir çalışmamız da var. Hani böyle hep denir ya, yaparak, yaşayarak öğretim. Bosna Hersek'te bir uygulama yapmıştık. Şimdi Hatice Hoca da kendisi Ankara'da ikamet ediyor ve kendi doğal çevresinden, ne bileyim pazar yerinden veya kendi evinin mutfağından öğrencilerine videolar hazırlıyor ve bunları derste kullanıyor. Bununla birlikte öğrencilerinden bir tanesi Valery, Meksikalı bir işletme öğretmeni.
Ona bir video yemek tarifiyle cevap vermiş ve bu da benim çok hoşuma gitti. Bunu sizinle paylaşmak istiyorum. Bakalım siz de beğenecek misiniz?
Merhaba arkadaşlar, Hatice Hocam, nasılsınız? Benim adım Valery. Mexico City'de yaşıyorum. Ben Meksikalıyım. Ben işletme öğretmen, şefim ve şimdi Türkçe öğrencisiyim. Bugün mutfaktayım. Mutfakta. Ve fırında Türk köfte yapacağım. Sana tarifi göstereceğim. Tamam? İhtiyacım var. 4 tane domates, 1 tane acı biber, 2 tane dolma biber, 2 tane patlıcan, 3 tane patates, soğan, 1 tane yumurta, biraz maydanoz, biraz nane, tuz, zeytinyağı, köfte baharatı, biraz ekmek, domates salçası ve et. Şimdi patlıcan,
Evet, burada kesmek fiilini hatırlamıyor. Oraya da sonrasında yazmış kesmek diye. Hem de bakın vücut diliyle gösteriyor. Yani gerçekten inanılmaz. Yani şimdi şunu da unutmamak lazım. Bu öğrenciler, yani Valery sadece 3 haftadır Türkçe öğreniyor. A1'de ve henüz zamanlara da hakim değiller. Şimdiki zamana yeni giriş yapmışlar. Hiçbir zaman bilmiyor. Dolayısıyla fiilleri öğrenmemiş. Ama inanılmaz büyük bir cesaretle böyle bir yemek videosu çekmiş. Devam ediyoruz.
biraz su, şimdi tuz, çok, biraz, çok değil, biraz.
Hı. Şimdi 10 dakika. Su ve tuz 10 dakika.
Islak şeklinde yazmış. Şöyle söyleyebilirsin Valery. Sebzeleri 10 dakika tuzlu suda bekletiyoruz.
Havlu peçete. Sonra patates, biber ve domates. Sebzeleri bölün. Şimdi soğan. Hı.
Sebzeleri küçük küçük parçaladık. Şimdi soğanı rendeleyeceğiz. Rendeliyoruz. Rendelemek.
Üzgünüm. No sé cómo se dice rayar. Özür dilerim. Öğreneceğiz. Çok ağlamak. Soğan ve çok ağlamak. Bu maydanoz güzel değil ama sorun değil. Problem yok. Sonra soğan su değil. Soğan su yok.
Soğan suyu değil, soğan suyu yok şeklinde açıklamış. Soğanı rendeledikten sonra onun suyu çıkacak. O suyu lavaboya döküyoruz. Yemekte soğanın suyunu kullanmıyoruz.
Sadece soğan. Şimdi havlu peçete ve patlıcan.
Şimdi ben aşçı değilim ama annemden biliyorum. Galiba karnıyarık yaparken patlıcanları yıkadıktan sonra kuruluyorlar. Çünkü o yağda patlayabilirmiş o sular. Ben bilmiyorum tabii.
Çok yağmur yağıyor. Pencere kapatı. Tamam. Şimdi köfte yapacağım.
Bu arada video sırasında Meksiko çok yağmurluymuş.
1 kilo et, soğan, tuz,
Pencereyi kapattı.
bir kaşık tuz, küçük kaşık, küçük. Köfte baharatı ben Türkiye'ye alışveriş. Okay. Köfte baharatı. Zeytinyağı, bir kaşık.
Zeytinyağı, bu yağ kelimesinin telaffuzu çok tatlı ve zeytinyağını çok seviyor. Onu birazdan söyleyecek.
Küçük kaşık. Özür dilerim. No sé cómo se dice pan molido. Ekmek, ekmek. Ve bir tane yumurta.
Bu ekmek köftenin dağılmaması için galiba. Kıyma dağılmasın diye kullanıyorlar. Ve şimdi ne bu?
Şimdi
Yoğurmak. Şimdi malzemeleri bir kabın içerisinde yoğuruyoruz.
maydanoz ve nane. Que se me estaba olvidando. Ok. Şimdi köfte yapmak. Biraz et. Biraz et. Küçük yok. Büyük yok. Şöyle böyle.
Şöyle böyle, yani orta, orta boyda.
İkinci köfte. Bir, iki köfte. Birinci köfte, ikinci köfte. Tekrar merhaba. Köfte var. 1 kilo et. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 19, 19. 19 köfte, 1 kilo et. Okay. Şimdi fırın 200 derece 20 dakika. Tamam. Sonra regreso.
Sonra tekrar alacak. Üzerine sebzeleri, sosları koyacak. Sonra tekrar koyacak fırına.
Sebzeleri biraz kızartacağız. Nerede ay? Okay. Biraz ay.
Fırına koymadan önce sebzelerini biraz kızartıyor.
Şimdi patates.
Bu arada bakın, zaman ve fiilleri bilmediği için hep isimleri kullanarak anlatmaya çalışıyor. Gayet de başarılı.
Patates. Patates. Biraz tatlı biber. Biraz tuz. Ve biraz karabiber. Karabiber nerede? Karabiber nerede? Burada. Karabiber. Biraz. Bu güzel.
Bu son koyduğu köfte baharatı falan herhalde, böyle karışık baharatlar oluyor ya.
Fotoğraf yapmak. Sonra göndereceğiz.
Fotoğraf çekeceğiz, sonra göndereceğiz. Resim yapmak, biliyorsunuz Picasso resim yapıyor ama fotoğraf çekiyoruz.
Tamam. Hatice hocam, bu ne?
Bu ne? Onun adı ne? Ona biz ızgara maşası veya mangal maşası diyoruz. Yani maşa. Eskiden sobalı evlerde kullandığımız kömür maşası vardı. Yine mangal yaparken mesela iki çeşit maşa oluyor. Bir kömür için, bir de yemek için temiz bir maşaya ihtiyacımız var.
Türkçe Türkçe bilmiyorum. Sonra patlıcan pembe. Sonra patlıcan pembe. Birinci patates.
Sonra patlıcan pembe diyor galiba. Hani bu pembeleşinceye kadar falan deriz ya. Acaba onu mu söylüyor veya başka bir şey mi söylemek istedi, onu anlamadım. Ama pembe diyor bence.
Patates. İkinci patlıcan. Şimdi patlıcanları biraz kızartın. Okay. Zeytinyağı, o normal ay. Ben zeytinyağı çok seviyorum. Türkiye'ye zeytinyağı çok güzel. Şu Meksika'da zeytinyağı. Ama güzel bende.
Zeytinyağını çok seviyorum.
Şimdi köfte 20 dakika, fırın 20 dakika.
Şu Meksika zeytinyağı.
Okay. Çok dikkat et kendine çünkü çok çok sıcak. Tamam. Şimdi patates, patlıcan, domates, biber, patlıcan. Hatice hocam.
Ya inanılmaz gerçekten. Bakın. Ne diyor? Domates, biber, patlıcan. Domates, biber, patlıcan. Ray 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 ray. Domates, biber, patlıcan. Ray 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 ray. Bir anda bütün dünyam karardı. Bir sesle sokaklar yankılandı. Domates, biber, patlıcan. Yani ben bir Barış Manço hayranı olarak hiç unutmuyorum. O Barış Manço'nun Mançoloji albümünü almıştım ben. İki kaset beraber tek bir hatırlıyorsunuz kutunun içerisindeydi. Ve ben onu tekrar tekrar dinliyordum çocukluğumda. Şimdi bakın, Meksika'da birisi yemek yapıyor ve Barış Manço'nun Domates, Biber, Patlıcan şarkısını biliyor. Ya inanılmaz gerçekten.
Domates, biber, no, no. <laughs> Özür dilerim. Domates, biber, patlıcan. Şimdi bir patate, bir köfte, bir patate, bir patlıcan, bir domates, biber, patate, patlıcan, çok patlıcan, çok patlıcan, patlıcan. Ben patlıcan çok çok seviyorum. Tamam arkadaşlar. Köfte tekrar 15 dakika fırında. Tamam. Şimdi sos yapmak. Okay. Domates salçası 1 büyük kaşık, çorba kaşık, zeytinyağı, zeytinyağı. Ay. Özür dilerim, kapat. Sadece bu domates salçası çok konsantre. Sadece bir çorba kaşık. Çünkü çok konsantre. Bu. 3 dakika sonra sıcak su. Sıcak su. Bak. Bak arkadaşlar. Tamam. Ben biraz tatlı biber. Okay. Sen seviyorum le ponen. Si no les gusta, no le ponen. Es pimentón dulce. Biraz. Az tuz. Az tuz. Çünkü köfte tuz var. Tamam. Güzel. Çok güzel. Tamam. Sos. 15 dakika tekrar köfte fırında. Şimdi çok dikkat et kendine. Çok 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 sıcak. Sos kapatı. Şimdi bak, çok güzel. Şimdi sos.
Arkadaşlar, Hatice hocam gel gel.
Hatice hocam, Meksika kültürlü benim eve, senin eve. Mi casa es tu casa. Gel. Y la de ustedes también, amiguitos, <laughs> compañeros. Tamam. Çok güzel. Şimdi köfte tekrar 15-20 dakika tekrar tekrar fırında. Tamam. Sonra yemek.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun. Eline sağlık Valery. Gerçekten çok güzel görünüyor. Bence tadı da çok güzeldir. Sen Hatice Hoca'yı davet ettin ama galiba biz de Mexico City'ye senin yemeklerin için geleceğiz. Biraz kalabalık olacağız. İnşallah problem olmaz. Ama sen de Türkçe öğrendikten sonra Türkiye'ye gelirsen biz de seni Ankara'da, Gaziantep'te misafir etmekten çok mutlu olacağız. Teşekkür ederiz. Sevgili dostlar, gördüğünüz gibi aslında bir şey isterseniz mesafe tanımaksızın o istediğiniz şeyde başarılı olabilirsiniz. Bu süreç bize bunu gösterdi ve sadece 3 haftada bakın Valery ne kadar güzel Türkçe konuşuyor ve ne kadar güzel bir yemek hazırladı. Ve bu büyük bir cesaret işi. Çünkü kendinizi düşünün. Yıllarca dil öğreniyorsunuz ama onu kullanmaktan utanıyorsunuz, korkuyorsunuz hata yaparım diye. Oysa Valery ne kadar güzel anlattı ve yemek tarifini gayet güzel anladık. Ben de bu tarifi denemek isterdim ama Valery gibi yetenekli değilim. Ama inşallah eşime rica edeyim, o benim için pişirsin. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Türkçe ile kalın, mutlu kalın, sağlıklı kalın, huzurla kalın. Videoyu beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Cezayir'den selamlar. Hoşça kalın.